Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Dünyayı ayağa kaldıran iddia, Putin öldü, Kremlin'den apar topar açıklama geldi. Rusya ile Ukrayna arasındaki gerilim yeniden patlak verirken, Rusya lideri Vladimir Putin ile ilgili gündemi altüst edecek bir iddia ortaya atıldı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Moskova'da gazetecilere konuşurken ülkesinin tutumunu bir kez daha anlattı. Peskov, Rusya'nın talepleri ne kadar erken kabul edilirse savaşın o kadar hızlı sona ereceğini vurguladı. Zelenski'nin tamamen psikolojik olarak Rusya'nın ve Putin'in var olmamasını tercih edeceği açıktır, diyen Peskov, Kiev yönetiminin Rusya ve Putin'in var olduğunu kabul etmesi gerektiğini vurgularken şu ifadeleri kullandı: Ukrayna rejimi, Rusya ve Putin'in var olduğunu ve var olacağını, er ya da geç Rus karşıtı her şeyden vazgeçmek zorunda kalacağını ne kadar çabuk anlarsa, Ukrayna için o kadar iyi olur. Rus lider Vladimir Putin, zaman zaman kanser ve Parkinson hastalıklarıyla mücadele etti, hatta dublör kullandığı iddialarıyla gündeme geliyor. Ancak son olarak Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski çok konuşulacak bir iddia daha ortaya attı. Putin'in öldüğünü ima eden Zelenski, hala yaşadığından emin değilim, kararları veren Putin olmayabilir, dedi. Zelenski, Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'nda dünya liderlerine seslenirken, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in hala hayatta olup olmadığını sorguladı. Zelenski, Putin'in öldüğünü ima ederek şunları söyledi: "Şu an kiminle konuşacağımı kestiremiyorum. Rusya Devlet Başkanı'nın yaşadığından halaya yadığında daşı ya da kararları verenin o olduğundan emin değilim." Kremlin ise Zelenski'yi yalanladı. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Zelenski'nin açıklamasına yanıt olarak şunları kaydetti: "Belli ki Rusya ve Putin, Ukrayna ve Zelenski için büyük sorun oluşturuyor. Ayrıca şu da çok açık ki Zelenski psikolojik olarak ne Rusya'nın ne de Putin'in var olmasını isterdi." İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.